Kanalımızdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kümesimizde veya hobi evimizde bir iki kuş çiftimizde mutlaka olması gereken buğday çimlendirmeyi anlatacağız. Burada henüz hazırlanmamış ve hazırlanmış buğdaylarımız var. Aradaki farkı görüyorsunuz zaten. Hazırlanmış daha şiş oluyor hazırlanmamışa göre. Şu şekilde arkadaşlar. Evet, bunların hazırlanış aşamaları, kullanım şekli, içerisindeki vitaminler ne işe yarıyor, ne faydası var, bunları sizlere bu videoda aktarmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi buğday çimlendiği zaman kat kat daha fazla vitamin, mineral ve protein içeriyor arkadaşlar. Yani şu halinden ziyade şu hali bizim için daha çok değerli. Bunun içerisindeki besin değeri çimlendirdiğimiz zaman burada 2-3 katına çıkıyor arkadaşlar. Bu da kuşlarımız için süper bir şeydir. Çimlendirilmiş buğdayda protein, lif, mineral, vitamin, klorofil gibi değerleri çok yüksek besinler bulunuyor. Zararlı olan karbonhidrat miktarı ise çok düşük arkadaşlar. Çimlendirilmiş buğdayda bol miktarda klorofil, A, C, E, K ve B vitaminleri var arkadaşlar. Demir, kalsiyum, magnezyum, selenyum ve amino asitler bulunuyor. Yani demir bulunması bizim için çok iyi arkadaşlar. Çiftleşme dönemi öncesinde kızıştırmak için kullanıyoruz bunu genellikle. Bu kuşlarımızın, özellikle anaç kuşlarımızın sağlıklı bir yavruluk dönemi geçirmesi için çok önemli. Vücut sistemini kuvvetlendiriyor, kemiklerini kuvvetlendiriyor ve daha az zarar görmesini sağlıyor yavruluk döneminde. Çimlendirilmiş buğdayın faydalarından biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. İçeriğinde çok güçlü antioksidanlar bulunuyor arkadaşlar. Karaciğer ve böbrekler üzerinde arındırıcı etkisi var. Bol lifli yapısı sayesinde bağırsakları temizliyor ve koruyor. Bağırsak dostu diyebiliriz arkadaşlar. Zaten içerisinde lif olduğu için bu lif insanlarda da çok önemli biliyorsunuz. Kanda oksijen miktarının artmasını sağlıyor. Bu sayede dolaşım düzenlemesini sağlıyor arkadaşlar. Kuşlarımızın sağlığı için yine bu da çok önemli bir unsur. Enzimler ile sindirim sistemi rahatlıyor. Bağırsakları korunuyor. İçeriğinde yer alan klorofil ile bağırsaklarda biriken zehirli maddeleri arındırmaya yarıyor arkadaşlar buğday çimlendirme. Vücut enerjisini arttırıyor ve cinsel fonksiyonunu geliştiriyor. Hem erkek kuşumuzun hem de dişi kuşumuzun döl verimi ve doluluk, yumurta doluluk oranı artıyor arkadaşlar. Bu da her hobidaşın, üretimcinin istediği bir şeydir. Görme duyusunu keskinleştiriyor, tüyleri parlak ve düzgün oluyor, stresi azaltıyor, mikroplara karşı direnç sağlıyor arkadaşlar. Çok önemli kuşlarımız için mükemmel bir besin kaynağı cidden.
Folik asit yönünden oldukça zengin arkadaşlar çimlendirilmiş buğdayımız. Kabızlığı önlüyor. Yani kabızlığa karşı bir koruma sağlıyor arkadaşlar. Mükemmel bir bağışıklık sistemi kuruyor arkadaşlar. Kuşlarda stres azaltıcı etkisi var. Yani mükemmel bir şey arkadaşlar. Kuşlarımız çiftleşme döneminde özellikle dişi kuşlar biraz stresli olabiliyor erkeklere göre. Bu stresi oldukça minimuma indiriyor arkadaşlar. Düzenli olarak verildiğinde yavruların gelişimindeki olumlu değişim fark ediliyor zaten arkadaşlar. Gözle görülebilir bir fark oluşturuyor buğday çimlendirme. Yumurtalığın doluluk ve oranını arttırıyor. Bunu yine söylemiştik videomuzun başlarında. Arkadaşlar, çimlenen buğdayları sıcak ve nemli bir ortamda kesinlikle muhafaza etmememiz gerekiyor. Küflenme yapabilir çünkü. Çimlenen buğdaylarımızın serin ve kuru bir yerde muhafaza etmemiz gerekiyor. Yaklaşık 3-4 gün kullandığınız kadarını kullanın. Sonrası bozulmaya giriyor arkadaşlar. Sonrasını kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Kuşlarımızın sağlığı için 3-4 gün maksimum süre. Ondan sonrasını dökün arkadaşlar. Kullanmayın. Buna göre de miktarını ayarlarsanız güzel olur. Hazırlandıktan sonra arkadaşlar elma sirkemiz var. Elma sirkemizle 24 saat suda bekleteceğiz arkadaşlar ki bu hazırlanma sürecinde nem girdiği için, su girdiği için içerisine mikroplar ve bazı bakteriler oluşabiliyor. Bu da kuşlarımızın sistemini bozmamasını istiyoruz. Bu yüzden elma sirkesi kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi isterseniz hemen hazırlanmamış buğdaylarımızı hazırlamaya geçelim. Ilık su kullanacağız arkadaşlar. Şimdi çeşmemizin yanına gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hazırlanmamış buğdaylarımızı ılık suyumuzda güzelce yıkayacağız. Bu buğdayların arkadaşlar depolarda çok fazla iyi bir şekilde muhafaza edildiğini söyleyemeyiz. İçerisinde gerek böcekler, salyangozlar veya tozlar olduğu için bunları iyice arındırmamız lazım. Bu işlemi ılık suda gerçekleştirirsek bizim için çok iyi olur. Şimdi suyumuz ılıdı arkadaşlar. Hemen yapalım. 2-3 sefer yapacağız arkadaşlar. 2-3 seferde şöyle hemen yıkayalım buğdaylarımızı. Daha sonra hazırlanış aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz pislikler su yüzeyine çıktılar. Şimdi bunları böyle iyice karıştıralım. 2-3 sefer yapacağız bunu. Evet, pisliklerimizi şöyle dökelim arkadaşlar lavaboya. İşlemi tekrarlıyorum. Evet, içerisinde naylon bile çıkıyor arkadaşlar. İyi yıkamanızı tavsiye ediyorum. İçerisinde her türlü pislik çıkabiliyor. Lütfen dikkat edelim. Kuşlarımızı sağlığı için. Böyle hemen.
Evet. Son 1-2 aşama daha yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Üçüncü seferimiz ve görmüş olduğunuz gibi pislik sayısı iyice azaldı. Tek tük çıkıyorlar yine. Bu yüzden seferlerimizi arttırırsak bu şekilde 3-4 diye daha iyi olacaktır. Hemen karıştıralım ve dökelim. Evet, üçüncü seferimiz de bitti. Ben 4'e çıkaracağım arkadaşlar. Son kısmı da bu şekilde süzgeçten geçireceğim. Evet. Hemen şöyle yıkayalım süzgecimizde de. Süzülmesi bakımından da iyi olacaktır süzgeçte yapmanız arkadaşlar son seferi. Hemen tozlarından arındıralım. Evet arkadaşlar, şimdi temizleme işlemimiz bitti. Görmüş olduğunuz gibi buğdaylar suyunu da emdi. Hemen püf noktalarıyla birlikte hazırlanış aşamasına geçiyoruz arkadaşlar. Buğdaylarımızı güzelce yıkadık. Şimdi arkadaşlar bu aşamada nemi tutması gereken tül olur, çarşaf tarzı bir şey olur. Kullanabilirsiniz. Evinizde hangisi mevcutsa. Ben bugünlük böyle bir şey kullanacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yastık yüzüne benziyor. Evinizde eski yastık yüzlerini de kullanabilirsiniz. Hiç sorun değil. Sadece nemi tutsun yeter bizim için. Hemen seriyoruz arkadaşlar tepsimize. Hemen şöyle oturtturalım. Evet. Buğdaylarımızı çok fazla üst üste gelmeyecek şekilde arkadaşlar. Şöyle olmayacak şekilde güzelce yayalım böyle. Evet, buğdaylarımızı yayalım. Evet arkadaşlar, serdik buğdaylarımızı çarşafımızın üstüne. Şimdi normalde bu aşamada bir daha su istemez yıkadığımız için suyunu emdi. Ama ben size bu hazırlanış sürecinde yapmanız gereken sulamayı da göstereceğim arkadaşlar bunun üstünde. Şu şekilde bir fısfıs bulursanız arkadaşlar evinizde hemen bunu ılık suyla dolduruyoruz arkadaşlar. Yine yıkama aşamasında yaptığımız gibi ılık su kullanacağız. Öncelikle arkadaşlar çarşafımız zaten normal şartlarda bu böyle kapalı duracak arkadaşlar. Sera yapacak, nemi içeride tutacak. Açtığımız zaman çok fazla ilk yıkamada yaptığımız gibi foşur foşur su kullanmayacağız arkadaşlar tabii ki. Şu şekilde üstünü fısfıslayacağız. Bu aşamayı bitirdikten sonra geri örteceğiz ve üst kısmında da biraz fısfıs kullanacağız. Şu şekilde arkadaşlar.
Bu aşamayı da bitirdikten sonra güneş görmeyen kuru bir yere bırakacağız. Güneş görmemesi lazım çünkü kök salmaması lazım arkadaşlar. Bu şekilde alabilmesi için görmüş olduğunuz gibi. Bunu yaptıktan sonra şimdi arkadaşlar hazırladığımız zaman nasıl yapacağız ve kullanıma sunacağız onu da göstereyim hemen. Bunu aynı şekilde suyla dolduracağız arkadaşlar. Evet, hazırlamış olduğumuz buğdayları suyla doldurduk. Bir parmak geçse yeter yüksekliğini arkadaşlar. Elma sirkemiz var. Elma sirkemizi çok fazla olmayacak şekilde bir yemek kaşığı, 2 yemek kaşığı o civarda yeterli arkadaşlar. İçerisine döküyoruz. Evet, bu kadar elma sirkesi yeterli. Birazcık karıştırıyoruz ve 24 saatlik bir süreci başlıyor arkadaşlar. 24 saat sonunda kullanıma hazır arkadaşlar buğdayımız. Böyle aşamalarımızı size gösterdik. Videolarımızı beğenerek bize destek olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.